Uzunca bir süredir gündemin merkezinde yer alan 12. Yargı Paketi ile ilgili yine olumlu gelişmeler kulislerdeki iddialara paralel yürüyor. Birçok dedikodudan öteye geçmeyen iddiadan bahsedilse de bunlardan bağımsız olarak dikkat çekici ve umut verici yeni bir bilgi var. Ankara siyaset kulislerinde konuşulanlara göre infaz sistemi tamamen başka bir çalışmanın konusu haline gelmiş durumda. Özellikle farklı suç tiplerinde uygulanan infaz oranlarının büyük oranda eşitlenmesine yönelik hazırlık yapıldığı ve bu düzenlemenin 12. paketin dışında, bağımsız bir reform paketi olarak gündeme gelebileceği belirtiliyor. Bizim de ulaştığımız kulis bilgilerine göre, infaz oranlarının eşitlenmesi çalışması sadece teknik bir düzenleme olarak görülmüyor, daha adil, öngörülebilir ve dengeli bir infaz yapısının oluşturulması hedefleniyor. Bu yaklaşımın hem denetimli serbestlik sürecine hem ceza hesaplamalarına hem de cezaevindeki yükün azaltılmasına olumlu katkı sağlaması bekleniyor. Ayrıca, hükümlüler arasındaki oran farklılıklarının yarattığı adaletsizlik algısının da bu şekilde giderileceği değerlendiriliyor. Bu nedenle 12. Yargı paketinde infaz bulunmaması, aslında infaz konusunun rafa kalktığı anlamına gelmiyor, tam tersine daha geniş kapsamlı bir reformun hazırlık aşamasında olduğu yönünde yorumlanıyor. Kulislerde konuşulan zamanlamaya göre bu teklifin ayrı bir kanun teklifi ile meclise sunulması halinde hızlı bir şekilde ele alınabileceği ifade ediliyor. Tüm bu gelişmeler değerlendirildiğinde, hükümlüler ve aileleri için olumlu bir tablo ortaya çıktığını söylemek mümkün. Şu anki beklenti, infaz düzenlemesinin 12. paketten bağımsız olarak daha güçlü ve daha geniş bir içerikle gündeme geleceği yönünde. Ankara'da bu konu ile ilgili trafiğin hızlandığı bilgisi geliyor ve biz de gelişmeleri yakından izlemeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak kulis bilgilerine ulaşabilirsiniz.